Durmadan insanlar soruyor, Koç'ta neden elektrik elektronik mühendisliğini tercih ettin? İşte bu yüzden. Şurada gördüğünüz adam var ya, Tony Stark. Şimdi ben sırf Tony Stark elektrik elektronik mühendisliği okudu diye Koç Üniversitesi'nde elektrik elektronik mühendisliği yazdım. Hatta Tekirdağ Fen Lisesi'nde okurken bir ara Doctor Strange çıktı benim sınav senemde. Dedim ki benim tıp okumam <laughs> lazım. Ama sonra tekrardan özüme, yani Iron Man'e, Tony Stark'a döndüm. Bir şekilde inanılmaz derecede Tony Stark'ı seviyordum ve Tony Stark gibi olmak istiyordum. Ve yemin ederim başka hiçbir nedeni yok. O yüzden elektrik elektronik mühendisliğini yazdım. Ha, tabii ki akıllandım sonra, bir sene <laughs> sonra bıraktım ama elektrik elektronik mühendisliğini Koç Üniversitesi'nde neden bıraktığımı da anlatayım kısaca. Şimdi ben Koç Üniversitesi'nde elektrik elektronik okurken durmadan işte bilgisayar mühendisliği, yapay zeka laboratuvarlarına gidiyordum. Ondan sonra görsel işleme, makine mühendisliği, bütün lablara gidiyordum. Hocalarla konuşuyordum. Ve diyordum ki Iron Man'in zırhı yapılabilir mi? Jarvis yapılabilir mi? Yapay zeka inşa edilebilir mi? Vesaire. Sonra bir gün bizim okulda çok sevdiğim MIT'li bir öğretim üyesi vardı. Hem fizik hem matematik çift anadalı yapmış. Çok severim. Dünyanın en iyi teorik fizikçilerinden, Princeton'da okumuş. Yanına gittim, dedim ki hocam dedim, ben dedim Iron Man'in zırhını yapmak istiyorum. Einstein gibi düşünüp işte üç boyutlu bir şekilde zihnimde her şeyi canlandırıp fiziği ve dünyayı anlamak istiyorum demiştim. O da demişti ki Ferhat Ali dedi, bu meslek sana göre değil dedi. Sen tamamen sinematik bir şekilde dedi, bilim dünyasını, akademiyi düşünüyorsun dedi. Bir akademisyenin hayatı bir film olsaydı gerçekten çok sıkıcı olurdu dedi. Mesela sen dedin ya dedi, bilgisayar mühendisliği okuyacaksın, elektrik elektronik okuyacaksın. Senin dedi bütün bu zırhı yapman mümkün değil dedi. Mesela atıyorum Microsoft şirketinde bir scroll kısmını bile 80 tane bilgisayar mühendisi yazıyor dedi. Bunları düşündükten sonra dedim ki evet. Dedim ki hocam peki Iron Man'in zırhını yapmak istesem, 19-18 yaşındayım, neden böyle konuşmalar yapıyorum bilmiyorum. Iron Man'in zırhını yapmak istesem dedim, kaç tane mühendis çalışmalı dedim. Dedi ki belki de binlerce. O gün Tony Stark, Iron Man ve türevlerinin aslında bir hayal ürünü olduğunu anladım ve dedim ki ben broker olmalıyım dedim ve işletmeye geçtim. Yani işletmeyi zaten seviyordum, ticareti, ticaretin mantığını içinde olmayı vesaire. Direkt bölümü değiştirdim. Ve ben hatta bölümü değiştirmeden önce şunu da yaptım. Ben matematik köyünde teorik fizik haftasına da gittim. Einstein'ı aşırı derecede sevdiğim için ve Einstein'ın nasıl düşündüğünü algılamak için. Tamamen kafamda kurduğum bir hayal dünyasını gerçekleştirmek için meslek tercihi yaptım. Ondan sonra Tony Stark, Albert Einstein, Doctor Strange, bunların birleşimini kendimde yaratmaya çalıştım. Ama sonunda ne oldu? Zaman geçtikçe kendim buldum. Ve evet, bu yüzden Koç'ta elektrik elektronik mühendisliği tercih etmiştim.